İşin aslını bir de benden öğrenin. Şimdi son günlerde seçim telaşına kapılanlar bir duydum ki atasporu güreşleri sevmeye başlamışlar. Kendi ilçelerinde güreşleri iptal edenler, paça bağlamasını bilmeyenler, Edirne Kırkpınar'ın kapısından adım atmayanlar güreşleri sevmeye başlamışlar. Kısmetle kısmeti karıştırmışlar. Korkunun ecele faydası yoktur. Akdeniz bölgesi atasporunun en etkili olduğu yerdir. Türkiye'de Antalya Büyükşehir Belediyespor'un güreşçileri Muhittin Böcek olarak 6 defa altın kemeri getirmiş, 400'ün üzerinde güreşçisi olan, ayrıca Kumluca Karatepe mevkiinde Atatürk Stadyumumuzu tamamlıyoruz. Atasporu güreşlerin en iyi şekilde yapılması ve güreş severlerin de en iyi konforlu bir stadımızda güreşler yapılması içindir. Elmalı tarihi Kırkpınar'dan öncedir. Türk'ün ilk er meydanıdır. 3 yıl önce söz verdiler, yapmadılar. Biz yapalım dedik. Bize de yeri tahsis etmediler. Biz Türkiye'de 400 paça bağlayan güreşçisiyle ilk sırada olmanın gururunu yaşıyoruz. Ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Azimle, gururla 5 yıl daha.